Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Hüseyin'in Solid Black miydi bu?
Aynen.
Solid Black köpeğini göstereceğim de yürüyemiyorum anasını. Hüseyin çok derine gitme batikla. Arkadaşlar bu köpek Mabel ya, zehir ya. Bildiğiniz zehir, yemin ederim. Enerji manyağı. Lucky ile aynı abi, bizim Lucky ile değil mi?
Aynen.
Enerjisi. Bu yarışmayı da en son kazandı mı?
Geçtim. Çok iyi mi? Ne mükemmel mi? Ne almış? Ama tam bilgim yok.
Vallahi.
Al.
Oo çok iyi be, bak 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 bak. Ama çok seviyor var ya. Karı. Ama şu kurtluğuna baksanıza, of. Şimdi bizim Carlos'la bunu karşılaştıralım mı, karşılaştırmayalım? Bizim Carlos'u biliyorsun.
Aynen.
Carlos'la eşleşse nasıl bir yavru çıkar sence? Güzel bir şey çıkar mı?
Bence siyah siyah tam olmuyor diye biliyorum ama emin de değilim. Güzel.
Yani siyahla siyah çiftleşirse olmaz mı?
Ya aslında güzel yavru ortaya çıkar da şimdi günümüzdeki tüm Alman kurtçuların hepsi normal Alman kurduyla solid bile eşleşmesi falan yapıyorlar.
Yani ortaya karma bir şey çıkarıyorlar.
Aynen.
<laughs> Ama arkadaşlar sizce Carlos'la karşılaştıralım mı, karşılaştırmayalım mı? Ama çok güzel ya. Vallahi oğlum şuna duruşa baksana. Yemin ederim manyak duruyor, bak bak bak. Karda belki tam ya, bunun tam havası ha şu an değil mi?
Aynen öyle.
Bunda üşüm olmaz, bir şey olmaz.
Otur. Otur. Al.
Bak bak bak. Ama bunun bizim Carlos'a göre yüz sıfatı ve ince.
Aynen. Aynen bu dişi ama o da erkek.
He.
Dişiyle erkek arasında fark da var.
Şimdi bizim Carlos cinsini tam olarak
O kadar bilgim yok tam.
o da Alman kurdu mu? O Alman Solid Black diyordu bence Yusuf abi de ona.
O working diye söylüyorlardı ama Yusuf abi o kadar tam.
Working mi o?
Aynen. Bu showline.
Bu daha iyi o zaman.
Tabii. Kan hattı da önemli.
Bak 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 bak. Şu an bunun fiyatı sence ne kadar?
Hiç bilgim yok. Biz aldığımızda 15 bin almıştık.
15.000. Şu an böyle 30.000 vardır.
Yani her şey yarı katına çıktığı için bunun ikisi de çıktı.
<laughs> Her şey yarı katına bu da. Senin neyine zam geldi lan he?
Otur.
Ama bu yarışmalarda kazandı. Şu an üretim izni var mı bunun?
Var aynen.
Oo, üretim izni de var bunun. Artık var ya, bebelerin olacak oğlum senin. Bak sadece elle.
Otur.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel.
Otur.
Aa, nasıl gidiyor, bak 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 bak. <laughs> Gel. Gel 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 Mabel gel. Gel. <laughs> Allah.
Gel ben seni çekeyim istersen. Oynayacaksın.
Ha. Dur. Şimdi arkadaşlar. Artık elime kar yapacağım. Şşş, otur. Koş. Bak şimdi gelsin. Bunu fırlatacağım ama bayağı uzağa fırlatacağım. Gider mi?
Gider.
Uzağa.
Göster.
Koş. Bak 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 bak. Oğlum nasıl gidiyor lan?
Kar da çok yüksek şimdi.
Bu kara batmıyor ha.
Bak.
Biz battık mı? Gerçi hafif ya bu. Oğlum şu gelişe baksana ya. Gel buraya. Şşş. Isıracak mıdır amca seni?
Yok. Isırmaz ısırmaz.
Gel. Aferin. Otur. Otur.
Pati falan isteyebilirsin.
Pati ver. Aferin. Zıpla. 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 Oo, nasıl kaptı bak. Bak şimdi. Haber. Oo, gördün mü? Tutamadı. <laughs> Evet, ama şimdi izle. <laughs> Yine tutamadı lan, dur lan. Aa, bunu tutarsın. Oo, karı yiyordu ha.
Aynen.
Lan bir yeri mi kanadı etti bunun?
Yok.
O lekeler nereden geldi? Değil mi? Bir leke var sanki.
Ağzından çıkan şey.
Evet şimdi arkadaşlar. Bir tane daha alalım. <laughs> Şşt, otur. Bekle. Pati ver. Pati. Pati lan. Yetiş lan buna, hadi yetiş. Zıpla. <laughs> Koş. Bak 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 nasıl koşuyor, bak bak bak. Allah'ını seveyim senin. Cengaver bu motora biner mi?
Mustafa'nın köpeği biner.
Vallahi de biner.
Vallahi.
Biner mi?
Biner biner.
Bindirek mi?
Sen bilirsin.
He?
Sen bilirsin.
Yusuf abinin yanına gidelim mi bununla?
Neredeler?
Evde ne?
Olur, fark etmez.
Vallahi siz dün zaman beraber misiniz?
He.
Gel gidelim mi ben? Gel gidelim hadi gel. Gel gel. Yürü gel. Gel sen de gelirsin. Gel. Abi böyle de hayvanlar var.
Yola doğru bence şey yapmasın. Salaklar köpeği çağırdığı zaman bu sefer o da dikkati orada olacak.
Ha. Dur tasmasını alayım o zaman. Dur. Şşt. Bu ısırma şeyi yok değil mi kesinlikle?
Yok yok, bir şey olmaz.
Valla.
Vallahi. Sen rahat ol. Bekle.
Merdiven var elimde. Heh. Ver. Kral. Gel.
Kapatabilirsin flex'i.
Gel onu biliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geliyorlar. Motora binmedi. Arkadaşlar biliyorsunuz benim Zeyna kayboldu. Çalındı yani. Çalınmadı da kayboldu işte. Ben onu arıyorum bulamıyorum. Bulana büyük ödül koydum. Antep içinde nereye gidebilir? Yani Antep içinde kimse mi tanımıyor arkadaş? Herkes biliyor, alan vermiyor işte arkadaş. Biz de bekliyoruz, belki insafa gelir verir diye. Ödül koymuşum ben. Verirse vallahi ödül veririm kendisine. Bakın geliyor aslan. Ama çok güzel ya. Vallahi bayağı çok güzel. Ama ben bu köpeğe nazar değdireceğim ha.
Zaten diyeceğe kadar değdi.
He vallahi.
Dördüncü kattan bile atladı adam.
He, ikinci kattan şöyle bir evden aşağı atladı arkadaşlar. Nasıl atlamıştı? Kedinin peşinde gitmişti değil mi? Ama yani maşallah. Siz böyle kameradan bakıldığı gibi bakmayın. Bir canlı görün. Öyle bir çekiciliği var ki. Niye böyle çekici bunu? Özelliği mi var anasını satayım?
Otur. Abi lan.
Bak. Mabel. Mabel.
Çıkardı.
Arkadaşlar şimdi Mabel'i serbest bıraktık. Biz de motorla gideceğiz. Oğlum önümüzü kesme lan. Lan oğlum. Evet bak bak bak. Vallahi var ya keyfi yerinde ha bak. Keyfi yerinde yemin ederim. Bak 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 nasıl koşuyor, tozu gibi. Vallahi düşüyordu. <laughs> Koş lan koş. Hadi sen mi iyisin ben mi? Şu an yer kuru olacaktı ki nasıl basardım sen biliyor musun? Oğlum köpek beslemez ki. Ben burada size saygı değil mi? Evet. Baba şuradan da bir mahvoldum, mahvoldum. Leş gibi oldu bu. Bak bak bak. Bak. Bak şimdi şunlar. Şunlar bunun köpek sahipsiz olduğunu görecek, isteyecek. Evet arkadaşlar kar yağışı başladı. Yusuf abi şu an evde değilmiş. Arabası burada ama çıkmıyormuş arabası da. Hüseyin garibanla biz tek kaldık. Lan Mabel. Şşt, Mabel. Mabel.
Al.
Havlatabilir misin? Bana del ama ha.
Abi.
Şşt, bana del del. O İbne direkt bana bak la. Şşt, bana değil değil.
Tut değil.
Arkadaşlar videoyu bitirelim burada. Bu kısa bir video oldu. Hani size göstermek için, size Mabel'i tanıtmak için. Bununla Carlos'u tanıştırmak için size çektim. Yani siz istiyor musunuz? İstiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.